Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husrin illellezîne âmenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Asra emin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna. Sadakallahül azim. Kur'an'la ilgili her çalışmaya katılmanızı isterim. Hatta, hatta şaz görüşler ileri sürenler bile, sorunlu, problemli görüşler ileri süren insanları bile dinleyiniz ki doğrunun değeri artsın. Problemsiz düşüncelerin kıymeti anlaşılsın. Diyebilirsiniz ki akıl karışmaz mı? Bazıları demiş ki karışan akıl çalışan akıldır. Karışan kafa çalışan kafadır. İlk başta karışıyormuş gibi gelir ama taşlar yerine oturur. Gelirsiniz bizimle müzakere edersiniz. Ofisimizi hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Ya da başka mekanda konuşuruz. Aklınızı karıştıran bir şey varsa Allah'ın izniyle bilgimiz nispetinde yardımcı olmaya çalışırız. Kaldı ki akıl karıştırıcı birkaç insan var. Diyelim ki yüz hocada iki üç tane. E doksan yedisi güzel. E doksan yedinin düzgün düşünceleri suya mı düştü ki iki üç tanesi çok matah bir şey gibi gözüksün? Yani sorun bence yok. O yüzden Kur'an-ı Kerim'le ilgili kim ne söylüyorsa dinleyiniz. Bir insanın okuduğu kitaplardan on kitabın dördü beşi Kur'an'la ilgili değilse çok geride kalmıştır o kişi, haberi olsun. Kur'an'la ilgili olacak. on kitaptan dördü beşi, yani yarısı. Bir tanesi mutlaka psikolojiyle ilgili olsun. İnsanlarla ilgilenen insanların psikoloji bilmemesi kadar acayip, garayip, felaket bir şey yoktur. Türkiye'deki birçok zatın insanlarla iletişim problemi yaşamalarının en temel sebebi, her ne kadar bunu ortaya dökmüyorlarsa olsa da, psikoloji bilmemeleridir, sosyoloji bilmemeleridir. Din ilimleri öğretilen yerlerde psikoloji yok, sosyoloji yok. Halbuki ilahiyatta bile din psikolojisi, din sosyolojisi var. Yeterli mi? Değil. Ben o derslere ikişer defa girdiğim için söyleyebilirim. Yeterli değil. Psikolojinin kulağını gösteriyorlar. Burnunu gösteriyorlar. Bir parçasını yani. Oradan mezun olanlar da psikolojiyi bildiğini sanıyor. Doğru, hiç bilmeyene göre bir şey biliyor. Ama bir insan psikolojiyle ilgili mesela en az elli altmış tane kitap okumamışsa insanları tanıyamaz. Tanıyamayan insan tebliğde bir kere başarılı olamaz. Sonuç alamaz. İnsanları tanımayan bir insan insanlara ayetleri nasıl anlatacak? Anlatamaz. Ayetleri de anlayamaz ki zaten. Psikolojiyi bilen bir insanın ayetlere yaklaşımıyla bilmeyen arasında çok fark vardır. Tarih de öyle. Sosyoloji de öyle.
Mantık da öyle mesela. İnsanlara ilgilenen, din ilmi okuyan insanların mutlaka mantık okuması lazım. Medreselerde yüzyıllardır ecdat mantık dersleri, İsagoci, mantıkı tayr, bunlar hep okutuldu. Niye? Lazım. Hala lazım. Mantık bilmeyen bir insan bir şeyi nasıl doğru anlayacak, doğru yaşayacak ya da doğru anlatacak? Anlama sorununu nasıl aşacak? Aşamaz ki. Ve arkadaşlar sadece el kitaplarıyla da olmaz. Birçok kardeşimiz el kitapları okuyor. Güzel. yüz elli, iki yüz sayfa, üç yüz sayfa. Bunlar insana bakış açısı verir. Fikir verir. Zihni aydınlatır. Anlamayla ilgili problemlere faydalı olur. Ama bir noktadan sonra artık kaynak kitaplar okumalısınız. Kaynak kitaplarda yorum çok azdır, istisnalar hariç. Felsefe çok fazla yoktur, özel konular seçtiyseniz bu hariç. Teknik bilgi yoğunluğu vardır. İhtiyacınız var bunlara. İhtiyacınız var bunlara. Yani çünkü yarın öbür gün insanlara sizler bir şeyler vereceksiniz. Buradaki derslerin varlık sebeplerinden bir tanesi de ileride ders verebilecek insanların yetişmesine katkı sağlamak arkadaşlar. üç yıl, beş yıl, on yıl gelip de hala çevrenizde ders başlatamıyorsanız faturanın büyüğünü kendime keserim. Doğru. Bu kesin. Çuvaldızı bir kere kendime batırırım ama size de biraz yine batırırım. Çuvaldızı kendime batırdıktan sonra, faturanın büyüğünü kendime kestikten sonra. Yani bilinçaltınızda, kafanızın arkasında mutlaka ben üç kişi de olsa, beş kişi de olsa birilerine bir şey anlatacağım diye bir düşünce olsun. Olmuyorsa nakıs durumdayız arkadaşlar. Başka türlü olmaz. Bu ümmetin en çok bilen insanlara ihtiyacı var. İhlaslı insanlara ihtiyacı var. Takvalı insanlara ihtiyacı var. Kendisini Allah'a vakfetmiş insanlara ihtiyacı var. Bu ülkede mühendis çok, mimar çok, kimyacı çok, iş adamı çok, esnaf çok, tüccar çok, şu çok, bu çok. Hoca yok, alim yok. Alim kıtlığı var. Hep bunun acısını çekiyoruz biz. O zaman bu bir yerlerden çıkacak. Şurada diyelim seksen yüz kişilik grup içerisinde beş tane çıksa, ister ki elli tane çıksın gönül ama beş tane çıksa hiç çıkmamasına göre beş iyidir. Ama hedefiniz de o olsun. Ya ben hoca olamam, alim olamam diyebilirsiniz. Tamam, belki bu biraz kişinin kendi yapısıyla iradesi ilişkisi olabilir ama eşlerimize de mi anlatamayız? Çocuklarımıza da mı anlatamayız? Komşumuza da mı anlatamayız? Okuldaki arkadaşımıza da mı anlatamayız? İş yerindeki insana da mı anlatamayız? Anlatmaya mecburuz arkadaşlar. Hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Asır suresini hep dersimizin girişinde çıkışında okuyoruz. O yüzden biraz daha dikkat edeceğiz. Biraz daha ileriye dönük içimizde bir enerji olacak. Enerji sinerjiye dönüşecek. Etkileşim yani. Başka türlüsü mümkün değildir. O yüzden kardeşler inşallah bunlara dikkat etsinler. Her dersi öğrenmek, içinize almak niyetiyle dinleyiniz. Yanlışı varsa atınız. Kimse mükemmel değildir. Kimse la yüsel değildir. Kimse hatasız değildir. Bir hocayı, bir zatı ne kadar severseniz sevin, Hiç hata yapmaz diye baktığınız zaman hatanın büyüğünü yaptınız demektir. Buna çok dikkat edin. Bunlar kolay kolay söylenmeyen şeyler. Buraya kim geçerse geçsin. Çok biliyor canım, onu da biliyor, bunu da biliyor deyip de bilmediği bir şey yoktur herhalde derseniz hatanın büyüğünü yaptınız demektir. Bu zat kolay kolay yanılmaz derseniz hatanın büyüğünü yaptınız demektir. Bunun dünyasında eksik yedik yoktur derseniz hatanın büyüğünü yaptınız demektir. Ama üst perdeden de bakmayacağız. Emeğe de saygılı olacağız. Hepsi ölçülü olacak, dengeli olacak. İnsanları gözünüzde hata yapmaz noktaya çıkartırsanız bir gün hata yaptığında yerin dibine sokarsınız. O da olmaz. Birincisi de hatalı, ikincisi de hatalı. Ne bulutlarda dolaştıralım ne mağma tabakasına gönderelim. İkisi de yanlış olur. Herkes hata yapabilir. Bir müderris, bir hoca, ilimle uğraşan bir insan istiğfarı çoksa Allah onun elinden tutar. İnfakı çoksa biiznillah Allah onun elinden tutar. Ama yine hata yapabilir. Yanılabilir. Düzelteceğiz. Ben bunu neye benzetiyorum biliyor musunuz? Bir imam cemaate namaz kıldırıyor. Dört rekatlık namazda son tehiyatta unuttu, şaşırdı, kafası bir yere gitti. Beşinci rekata kalktı. İmam doğru yaptığını sanıyor. Cemaat ne yapar? Subhanallah der. Bir, üç, beş sağdan soldan hemen subhanallah lafları gelir. Orada imam şunu yaparsa içinden. Ya ben imamım. Ben bilgiliyim ki ben sizin önünüze geçmişim. Size ne oluyor da bana akıl verip beni düzeltiyorsunuz? Bana subhanallah diyorsunuz derse o bitmiştir işte. Cemaat, imamı, hocayı birden çok kişi bir noktada ama birden çok kişi bir noktada uyarıyorsa oradaki imamın mutlaka çeki düzen vermesi lazım kendisine. Bu bir örnektir işte. Çeki düzen verecek insanlar kendisine. Enaniyetleri bırakacaklar. Kibri bırakacaklar. Kendisini ulu dağlarda dolaşıyor gibi sanmayacak. Evet, Allah bilgiyi vermeseydi onda bilgi olmazdı, kabul. Ama sen atmadın Allah attı ayetini unutacaksa bir insan, Allah'ınızın aşkına ilimle uğraşmayın. Gidin başka şey yapın. Alçak gönüllü olamayacaksanız başlamayın bu işlere. Yeni başladığınız için söylüyorum. Tevazu sahibi olamayacaksanız, muttaki olamayacaksanız lütfen yapmayın. Ya da muttaki olarak yapın. Mütevazi olarak yapın. İhlaslı olamayacaksanız, sürekli öz eleştiri yapamayacaksanız, kendinizi her gün teraziye koyamayacaksanız lütfen bu işe girişmeyin. Yol yakınken bırakın. Başka türlü olmaz. Olmaz başka türlü. Bizim kibirli insanlara ihtiyacımız yok. Kendisini Erciyes Dağı gibi gören insanlara ihtiyacımız yok. Hayat standardı beraber olduğu insanların çok üstünde olan insanlar çok büyük hatalar yaparlar. Tesir kalkıyor ortadan arkadaşlar. Zatlar konuşuyorlar. Hocalar konuşuyorlar. Anlattığını zannediyorlar ama dinleyici ne dinliyor, ne anlıyor haberi var mı acaba?
Anlattığınız şeyleri en ufağından en büyüğüne kadar en az bir kere öz eleştiri penceresinden bakarak, ben ne halt yemişim acaba, özür dilerim gözüyle bakarak dinleyemeyeceksiniz. Allah'ınızın aşkına bu işe soyunmayın. Bırakın başkası yapsın. Lazım değil. Bize samimi adamlar lazım. Her yaptığınız dersi kayda alıp dinlemiyorsanız, dinleyemeyecekseniz, anlattım canım neyini, neyini dinleyeyim diyeceksen bırak, Allah'ını seversen bırak. Karışma. Allah birini gönderecek. Yaptığınız dersleri kendiniz eleştiremiyorsanız, eksiğinizi kendiniz göremeyecekseniz, la yüsel takılacaksanız bırak. Zaten onlarla dolu hep piyasa. Olmaz. Hatalar burada yapılıyor işte. Hatalar burada yapılıyor. Nefsinize çeki düzen veremeyecekseniz, zaman zaman oruç tutamayacaksanız, yokluğu ve zorluğu tadamayacaksanız lütfen bu işe girişmeyin. Dünya sevgisini kalbinizden atamadıysanız, kafanızın içinde tilkiler dolaşacaksa lütfen bu işi yapmayın, başkası yapsın. Var, zaten yapan çok. Bize ihlası olmayan alimler lazım değil. Bunlar çok önemli noktalar arkadaşlar. Tesir olmaz. Tesir hocanın işi değildir. Hoca boyundan çok kitaplar okuyabilir. Hatta yutabilir. Hatta öyleleri var ki öyle zatlar var, ezberleyebilir. Onlara bir şey demiyorum. Tesiri hiçbir zat yapamaz. Tesir yüzde yüz Allah'ın işidir. Onu da Allah herkese vermez. Adam şiir gibi konuşur. Boyundan çok kitabı vardır. Sor, seksen tane mesele anlatsın sana her konuda. Profesör. Ama tesir yok. Buradan girip buradan çıkıyor. Bazen girmiyor bile. Niye? Bir şey var. Geri dönüp bakacaksın. Bir şey var. Bir şey var. Sen yapamazsın onu. Tesir senin işin değil. Kendini yırtsan yapamazsın. Tesir ancak kalbi selimle olur. Saflık var ya, saflık, ihlas. Onunla olur. Niyet sağlam olacak. Böyle yaparsanız olur. Başka türlü olmaz. Bizim içten insanlara ihtiyacımız var. Yani halk tabiriyle doğru değil ama harbi deniyor ya. Harbi de eksik kalır da kalbi selim diyelim ayet ifadesiyle. Kalbi selim insanlara ihtiyacımız var. Çok şey bilmenize bile gerek olmayacak. Bir gün gelecek, çok şey bilmenize bile gerek olmayacak. Az bilginizi Allah çoğaltacak. Biz insana bilmediklerini öğretiriz ayetinde olduğu gibi. Senin işin değil bu. Sen aklını yorma ona, çok fazla zorlama. Allah Teala isterse öğretir, istemezse öğretmez. O yüzden öz eleştirisi insanın hiçbir zaman yanından düşmeyecek. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını, en az tesbihatını günde yüz defa söyleyemeyecek bir insan lütfen ilimle uğraşıp insanın önüne çıkmasın Allah'ın aşkına. Gitsin başka şey yapsın. Bizim ihtiyacımız yok.
Anlattığıyla hayatı örtüşmeyecekse bir adamın lütfen gitsin başka şey yapsın. Hocalık yapmasın. İlimle uğraşmasın. İhtiyacımız yok bizim. Anlattığıyla hayatı. Sabırlı olmayacak. Beraber yürüdüğü insanları bir çırpıda silecek. Onu dinlemeden ona bilgi getirenlerin kanalıyla defterini kapatacaksanız bu işi yapmayın. Allah'ınızın aşkına. Gidin başka şey yapın. Bizim ihtiyacımız yok. Doyduk artık onlardan. Beraber olduğu insanların derdiyle dertlenemeyecekseniz, arayıp sormayacaksanız, size bir ricada bulunduğunuzda telaşlanıp onu çözmenin yollarına gidemeyecekseniz lütfen bu işi yapmayın. La yüshel olacaksanız lütfen bu işi yapmayın. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda olacaksa lütfen bu işe girmeyin. Başka çaresi yok. Bizim içten samimi insanlara ihtiyacımız var. Sahabi bir modeli içselleştiremeyecekseniz, öyle bir derdiniz yoksa lütfen yapmayın. Başkası yapsın. Kafanızı sahabe olmaya takamayacaksanız, bu çağın sahabesi olmak, lütfen yapmayın, başkası yapsın. Ya da yapacaksanız bunları göze alacaksınız. Ama ona ihtiyaç var. Dediğimiz gibi bu, bu ülkenin sağ, sağlam ve ihlaslı, tevazusu ve takvası yerli yerinde olan ilim sahibi insanlara ihtiyacı var. Öteki bilgisayarlarda öyle bilgiler var ki arkadaşlar. Ben alimim diyen adamın aklına bile gelmeyecek bilgileri size iki üç tuşla veriyor. Öyle C D'ler var ki yani bu oda dolusu kitap bir tane D V D'ye sığıyor. Hatta daha fazlası. Hoca alim demek bilgi veren değildir. Nedir peki? Kulu elinden tutup Allah'a taşıyandır. Ama kendisi önce Allah'a gidecek. Allah'a gitme yolunda olacak. Sonra bizi elinden tutup Allah'a çekecek. Çünkü hocalar, alimler bilgi sayma makinesi değildir. Bugün onu bilgisayar yapıyor, C D'ler yapıyor. İhtiyaç sadece bilgiye ulaşmak değil. Sahabe-i kiramın Hazreti Ali gibi, Abdullah İbni Mesud gibi sekiz on tane büyük alim sahabe vardı. Onlar hariç hiçbirisi bizim bildiğimizin yarısının yarısının yarısı kadar bilgiye sahip değildi, biliyor musunuz? Çoğu onda birimiz kadar bile bilmiyordu. Ama gökteki yıldızlar gibi oldular. Mesele bilgi meselesi değil. Biz felsefe yapmıyoruz. Mesele kalbi ortaya koymak. Kalbi Allah'a sunmak. Kalbi olabiliyor muyuz? Nefsilik çukurundan kalkıp kalbilik zirvesine ulaşmak için yol alabiliyor muyuz? Mesele o. Onun bilgisine kadar, bunun bilgisine kadar. Bilgi metrelerle dolaşmayacağız arkadaşlar. Çünkü Allah üstünlük ilimle demiyor. Üstünlük takva iledir diyor. Ama takva ile ilim yan yana gelirse e güzel olur. Güzel olur. İyisi de budur zaten. O yüzden ihlas çok önemli olacak. İçtenlik çok önemli olacak. Alçak gönüllülük çok önemli olacak. Öz eleştiri iğnesini sürekli kendimize batıracağız. Yaptığınız ve söylediğiniz şeylerden de haberdar olacaksınız inşallah.
Allah bizi hakkıyla iman edenlerden, ahiretin ve dünyanın gerçek halini görenlerden eylesin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husrun illellezîne âmenu ve amilu's salihati ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna. Sadakallahül azim. El Fatiha.